Bu videoda Minecraft oynuyoruz ama ölürsem tekrar doğamıyorum. Arkadaşlar oyunumuz açıldı gördüğünüz üzere. Şöyle bir yerden doğduk. Bakalım neler varmış. Aha, önde bir tane köy var galiba. Aynen aynen köy var, tamam çok iyi. Şimdi köye doğru gidelim. Bakalım köyde iyi gelişiriz herhalde arkadaşlar. Ee, bu arada ilk kez hardcore çekiyorum. Bu yüzden de videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, elli like gelirse ikinci bölümde çekerim. Umarım beğenirsiniz bu seriyi. Seri haline getireceğim çünkü. Şimdi hemen şunları kıralım. Çünkü lazım olacak. Bu arada abone olan kişilerden birini alacağım ve ikinci bölümde onunla birlikte oynayacağım. Bu yüzden abone olmayı unutmayın. Tamamdır. Tamam, şimdi hepsini dönüştürelim şöyle. Ee, hemen bir tane bize craft. Oo, bir dakika ölüyoruz arkadaşlar. Dikkatli oynamamız lazım. Hardcore'da ölürsek tekrar doğamıyoruz bildiğiniz üzere. Şöyle bir tane çalışma masası yapacağım şuradan. E, bu arada tavsiyeleriniz falan varsa yazabilirsiniz. İkinci bölümde ne yapalım, ne inşa edelim. İlk bölümde demir zırha geçeceğim. Sonra dev yapacağım arkadaşlar. Şöyle e, şöyle bakalım burada. O yemek. Yemek iyidir iyidir. Yemek alalım. Sonra arkadaşlar birazcık biz buradan yok. Buradan mahvetmeyelim arkadaşlar. Köyde kalacağız diye mahvetmeyelim köyü. Ya da belki kalmayız bilmiyorum ya. Hardcore ya, çok gezeriz herhalde. Şimdi şöyle bir ağaç var şurada. Şu ağacı alayım hemen. Merhaba köylü abi. Ee, şuranı kırıp şu son ağacı da alayım. Tamamdır şimdi e, Iron Golem'imiz nereydi onu keseceğim. Ama öncelikle bir bize eşya yapmamız lazım. Tam da crafting table'ı nereye bıraktım ben? Crafting table'ın yerini unuttum arkadaşlar ben. Tam şuradaymış. Şöyle hemen balta yapacağım. Baltayla hemen bir Iron Golem'i öldürelim. Çünkü demiri lazım arkadaşlar. Aa, şurada. O iki tane var. Reisler iki tane olmuş. Tamam çok iyi. Avantaj. Ama arkadaşlar ben bunu kesmekte çok iyi değilim ya. Harbiden bakın. Ölebilirim. Selamünaleyküm. Kaç kaç kaç. Reis gel bakayım. bir, iki, üç. Ölmem artık ya, değil mi? Tamam. Tamamdır. Diğerini de öldürelim arkadaşlar. Zaten bir daha spamlı oldular. Tamamdır. Bunu da öldürdük. Çok iyi. Şimdi hemen kendime malzemeleri yapacağım şundan ama yine ben crafting table'ımı unuttum. Tam buradan alırım. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane bununla kazma yapacağım arkadaşlar. Bir tane de balta yapayım savaşmak için. Çünkü yani hardcore'dayız arkadaşlar. Çok ciddi rakiplerimiz olacak. Bu yüzden de aldım. Neyse. Şimdi hemen birazcık ağaç toplayayım. Çünkü lazım olacak ev yapmakta falan. Arkadaşlar çoğunuz bunu seviyor da ben hiç sevmiyorum ya. Ne kadar uzun lan bu. Şimdi arkadaşlar şuradan ben biraz alayım. Zaten burada kalmam herhalde. Tamam. Buradan full alacağım ben. Tamam, bu kadar yeterli olur herhalde şimdilik. Ee, şimdi arkadaşlar buraya full yağmalayayım. Sonra da gideyim buradan. En mantıklısı. Yağmalanacak ev var mı?
Ya bana da şu hata alayım arkadaşlar. Tam çok bir şey yok ya köyde. Fakir köydeyiz şu an. E geldiğimiz yönden gideceğim arkadaşlar. Bakalım arkada neler varmış. Çünkü yani güzel bir yerdeydik. Şu taraf falan hepsi kar. O yüzden gitmek istemiyorum. Ya çok canım gidiyor. Ona dikkat etmem lazım. Arkadaşlar keşfedecek başka yeri bulacağım. Sonra madene gireceğim. Hayvan kesmemize gerek yok. Yani köy bulmamız çok avantajlı oldu. Neyse şimdi devam edelim. Açık bir arazideyiz. Bir daha köy çıkabilir bu taraflarda. Oha, burada ne kadar büyük lan. Mineshaft falan var. Bir dakika. Müsait bir yeri buluyorum, oradan ineceğim. Demir falan vardır. Abi düşmeyeyim ya. Düşersem çok kötü olur. Abi buraya gideyim mi ben? Çok garip bir yer. Şu suya atlasam girerim de birazcık demir toplayıp çıkarım abi. Sıkıntı yok. Hop. Tamam. Şöyle şu demirleri toplayayım. Tamam, hepsini al. Şimdi Mineshaft'e gireyim mi dümenden? Dümenden Mineshaft'e girebilirim. Ama ölmeyeyim ya harbiden. Elmas falan bulursak çok iyi olur. Şu tarafa gitmek istemiyorum. Evet biliyorum biraz korkakça oynuyorum da arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü ölürsem dünya gidiyor abi yani. O yüzden dikkatli oynuyorum. Çok da korkma falan demeyin. Yani bu seride Minecraft'ı falan bitirirsek acayip iyi olur. Oo, Creeper abi. Creeper abi bir dakika. Patlasın. Ee, benim bir tane şeyim vardı. Ben hazır bir tane bir şöyle bir kalkan yapayım. Kendimi korurum. Tamam mı? Şunu kıralım. İlerleyelim bakalım neler varmış ileride. Çok karanlık bu arada. Şunları alacağım. Bir de arkadaşlar Optifine kullanmadığımdan dolayı elimde tutunca ışıklanmayacak. Bakın. İlla koymam lazım böyle. Böyle oynayacağız mecbur. Bu taraftan mı geldik? Bu taraftan geldik galiba. Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Arkadaşlar Mineshaft bitti galiba ya da başka yere gidiyor. Ben o yüzden direkt madeni de aldım. Ama ışık yok. Şuraya ışıklandırayım şöyle. Belki bayağı karanlık görebilirsiniz. O yüzden kusura bakmayın. Oo, bakır buldum. Çok iyi. Bakır, ba-, bakır değil lan bu. Şey neydi lan bunun ismi? Lapis. Selamlar. Oo abiler abiler sakin sakin. Kapat şurayı şöyle. Yemeğim var mı? Yiyeyim yemeğimi. Abi sizle hiçbir işim yok benim. Ben de benden şurada bir demirleri alacağım. İzniniz. Oo abi bak öyle şeyler yapmayalım. Kral. Dur canım fullensin öyle de alacağım ya. Her yere demir var bu arada. İki satır fark etmiyor. Şurayı hemen alayım. Hop tamamdır. Bakayım kaç tane demir. O yirmi dört tane. Galiba bir set yapabileceğiz. Bakayım. Tamam şunlar pişsin. Abi şurada da demir varmış. Abi setimizi çektik de. Ya misafirlerimiz var ya. Onları bir karşılayalım. Selamünaleyküm. Bunları da hızlı şekilde alalım. Bayağı büyük damarlar var. Çok iyi. Böyle olması aşırı iyi bu arada. Kapı yapmayayım benden. Tamamdır. Biraz böyle save oynuyorum arkadaşlar. Şimdi bir setimi çekeyim sonra full da alacağım zaten. otuz bir tane demirim var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bayağı bir demirimiz pişti. Şimdi bunlarla hemen bir zırh yapalım. Şöyle göğüslük yapalım. Ayakkabı yapalım. Bir tane kas yapacağız da bir tane demir lazım. Tamam. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. İlk görevimizi tamamladım. Set çekmek. İkinci görevimiz de çok güzel bir ev yapmak. Umarım yapabilirim. Çok da bu itte iyi değilim. Bundan üç beş tane pişsin. Sonra da devam edelim yolumuza. Neyse bu kadar yeterli mi? Gidebiliriz arkadaşlar. Maden işimiz şu anlık bitmiştir. Dışarı çıkmamız lazım. Lan. Elemana bak. Abi sakin olsan. Ne taraftan geldim ya onu da hatırlamıyorum ki. Neyse dümdüz yukarı gideceğim o zaman. Tam çıkıyorum arkadaşlar. Dışarısını gördüm. Bir tane misafirimiz de var. Tamam onu da hemen alalım. Tamam sonra dışarı çıktım ama neredeyim şu an? Bir dakika. A şeydeyim ben. Eski köyümde. Evet evet. Oğlum şu taraftan gittim, şuraya geldim. Tam tekrardan o tarafa gideceğim çünkü düz alan var orada. Orada bir tane ev yap- yapmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Şöyle bakalım. Aynen bak şuradan geldik. Şuradan girdik arkadaşlar. Şu madene girdik. Tamam şuradan bir inelim biz dikkatlice. Bakalım ileride ağaç falan varsa full. Güzel olur. Yapabilirim de. Aha şurada köy var lan. Bir tane daha köy çıktı şansıma. Köyde bir hızlı yağmalayalım. Sonra bir tane ev yapacağım mükemmel. Aha demircisi de var. Çok iyi. Tamam demirciye geldik. Şöyle bakalım demirci bize ne satıyor? Oha. yirmi bir tane zümrüte mi? Çok pahalı ya. Çok pahalı. Sandığa bakalım, demir var. Bayağı demir var. Güzel. Bir tane kılıç var. Çok iyi. Bir tane kazma var. Acayip itemler geldi. Şöyle bakalım başka da bir şey yoktu. Aha bir dakika. Arkadaşlar portal var. Çok iyi. Portala gidelim şöyle. Oğlum, güzel şeydi bu arada. İki tane köy, bir tane portal. O zaman ikinci bölümde Nether'a gideriz. Şöyle hop. Hop hareket izleyin bak, hareket izleyin. Bir, iki, Allah. Ya abiniz oyunu biliyor ya, siz rahat olun. Şunun altını alayım. Portal çok kötü bu arada. Çok yamuk. Elmassız açılmış. O altın ve şunlara gerek yok. Hapisten alayım bir tane. Şunu aldım ya. Böylesine alayım, dursun bende. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Altın falan yok. Bir tane vardı. Evet bakalım ileride bir şey var mı şansımıza? Yok gibi. Neyse. Biz geri dönelim. Şöyle. Arkadaşlar şuradan bir ağaç toplayacağım ben full. Çünkü ev yapacağım sonuçta. O zaman ben hemen bir ağaç, bayağı ağaç toplayayım arkadaşlar. Tam evin her tarafındaki odunları aldım. Şuradakini de alayım hemen.
Tamam, kırk yedi tane topladım. Yeterli olur herhalde. Şurada müsait bir yer bulalım. Şurada bir güzel, çok köye yakın olmak istemiyorum arkadaşlar. Biraz köyde uzak olalım. Açık alan olsun arkadaşlar, o yüzden. Tamam, burası açık ya. Burası açık galiba. Şuraya yapabilirim bu arada ya. Ee, şöyle bir dakika. Şöyle bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anlık şöyle bir evimiz var. Görüyorsunuz. Tabii üstü tam bitmedi. Onu bitireceğiz. O zaman seriyi şurada bitirelim. Ee, hoşça kalın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.